Avcı kuşu görünce ne düşünmüş olabilir veya ne yapmış olabilir? Ramazan,
Ağzı açık kalmış.
Şerif Irmak,
Ee, gözleri şaşkınlıktan kocaman olmuş.
Fevzi, Fatma Sena,
Donar. E, şaşkınlıktan bayıldı.
Süleyman,
Şaşırmış.
Kamil,
Gözleri açık kalmış.
Yusuf.
Çok güzel olduğunu gördüm.
Sence avcının bu sözüne karşılık ne yapmış olabilir? Nasıl bir te- tepki vermiş olabilir? Kamil,
Poposunu sallayarak na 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 der.
Ramazan,
Şarkı söylemişti.
Berat,
Şarkı söylemişti.
Fatma Sena,
Ağzıyla sen kimsin dedi.
Soner. Sence avcı kuştan böyle bir tepki bekliyor muydu? Şimdi ne hissediyor olabilir? Ramazan,
Şaşkınlıktan bayılmıştı.
Şerif Irmak, birazcık daha düşün. Fatma Sena,
İlk defa gördüğü için şaşırıyor.
Berat,
İlk gördüğünde bayılıyor.
Rabia.
Beklemiyordu ve nefret etmiş olabilir.